Çevre illere gidelim. Çevre illerde Nevşehir'le başlayalım. Bir köpek katliamı var. Ee, ve bu caniyle ilgili de bir gelişme var. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Sofular köyünde köpekleri zehirleyerek öldürdüğü tespit edilen şüpheli jandarma ekipleri tarafından yakalandı. Sokakta gezen başıboş köpekleri kendisi ve ailesine saldırdığını ileri sürerek zehirlediğini iddia etmiş. Şüpheli yakalanmış efendim. E, katliamı gerçekleştiren köpek katili Nevşehir'de jandarmanın operasyonuyla yakalanmış.
Köyünün Ürgüp Sofular Köyü.
Burası Ürgüp Sofular Köyü. Yaklaşık on beş tane hayvanı birer hafta arayla katletmişler. Hepsinin ayakları, ağızları bağlı. Hepsini bilerek öldürmüşler. Kuş, kedi, köpek ne varsa burada kat.
Hakikaten canilik sevgili seyirciler. Söyleyecek söz de yok bazen. Nasıl yapabiliyorlar bunu? Evet, ilginç. Gerçekten düşündüren bir durum. Sivas'a gidelim. Sibirya soğukları Sivas'ta etkili. Zaman zaman Sivas'la ilgili, Sibirya soğukları ile ilgili haberleri sizlere aktarıyoruz. Buz tutan bir göl, donan göl sevgili seyirciler. Sivas'ta Ulaş Gölü'nün yüzeyi tamamen buzla kaplandı. Hava sıcaklığının eksi on dokuz dereceye kadar düştüğü ilçede suya dair ne varsa buz tuttuğu ifade ediliyor. Sibirya soğukları yaşanıyor. Sivas'ta yine hava sıcaklıkları sıfırın altında on dokuz dereceye kadar düştü. Yine merkeze otuz dokuz kilometre uzaklıktaki Ulaş ilçesinde bulunan gölün yüzeyi de bu soğukla birlikte dondu. İşte görüyorsunuz taşla zor kırılıyor. Aynı zamanda bu şekilde de balık tutulduğu da ifade ediliyor. İşte donduran görüntüler Sivas'ta.
Hak Murat. Tamam. Kendine de dikkat et. Ulaş Gölü'nde buz, buz tuttuğunu görünce oltamı alıp balık tutmak için şansımı denemeye geldim. Daha önce tutmuştum zaten. Tekrar yeniden denemek için Ulaş Gölü'ne balık tutmaya geldim. Buzu kırdım ve şu an deniyorum balık.
Kahramanmaraş'a gidelim. Örnek bir liselinin haberi gelsin ekranlarınıza sevgili seyirciler. Kahramanmaraş'ta on altı yaşındaki lise öğrencisi, çiftçilik yapan Mehmet Gözükara, borçlu lise öğrencisi daha doğrusu bulduğu yirmi bin lirayı polis aracılığıyla sahibine teslim etti. Parayı kaybeden çiftçilik yapan Mehmet Gözükara sevgili seyirciler, borçlarını ödemek için bankadan para çekmiş. Başka bir bankaya borcunu ödemek için gittiğinde yirmi bin liranın eksik olduğunu fark etmiş. Polise başvurmuş, yirmi bin liranın bulunması noktasında lise ikinci sınıf öğrencisi Mehmet Ateş, Kara Ziyaret Mahallesi'nde gezdiği sırada yol kenarında deste halinde parayı buldu. Polise teslim etti. İşte Kahramanmaraş'taki on altı yaşındaki lise öğrencisi, örnek lise öğrencisi Mehmet Ateş'in hikayesi.
E, parayı kaybettiğini falan doğruladı. Parayı huzurlarınızda sahibine teslim ediyorum. Bu genç arkadaşımızı da tebrik ediyorum bu duyarlı davranışından dolayı.
Evet, tebrik ediyoruz sevgili seyirciler. Yozgat'a gidelim. Yozgat'ta da bir kuş kurtarma operasyonu var. Hava soğuk. Soğuk havada da hayvanlar özellikle çaresiz ve sıkıntıda sevgili seyirciler. Yozgat'ta buz tutan gölde mahsur kalan ve donmak üzere olan kara gerdanlı dalgıç kuşunu itfaiye ekipleri kurtardı. Spor Vadisi'nde buz tutan gölette donmak üzere olan ve hareketsiz bir şekilde duran kuşu kurtarmak için harekete geçildi. Vatandaşların ihbarı üzerine ekipler dalgıç kuşuna ulaştı.
Dur oğlum dur, seni kurtaracağım. Dur oğlum, ben seni kurtaracağım lan. Dur dur. Isırma, git. Git.
Tut.
Dur oğlum dur evladım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bulundular. Yaban hayvanı ördek kaldı diye. Biz de geldik. Cesaretimi topladım. Girdim Allah rızası için. Teşekkür ediyorum. Yani kim ihbar ettiyse.
Niğde'ye gidelim, bir papağan ekranlarınıza gelsin. beş yüz kelime konuşuyor sevgili seyirciler. Sibir, özellikle Niğde'de yaşayan Kudüs'ü Issı. Papağanın ismi Paşa. Bakın neler söylüyor.
Allahu samad lam yalid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ya Hasan, Ya Hüseyin, Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lam yalid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
İstediğini işaret eder, onu veririz. Farklı bir hayvan.
Peki ilgilenmediğiniz zaman ne yapıyor?
İlgilenmediğim zaman hemen küser. Torunlarla birlikte kıskanır, torunları sevmemi istemez. Hemen döner, ilgilenmez veya onlara zarar vermeye çalışır. Eşimle yaklaşmamı istemez. Çok farklı bir hayvan ya işte, hayvan demeyelim de bu da bizim ailemizin bir ferdi.
Evet, kıskanç ama bir o kadar da zeka küpü sevgili seyirciler. Papağan, Niğdeli papağanın hikayesini Paşa'nın da sizlere aktardık.